Arkadaşlar merhaba. Vietnam'dayım. Vietnam Cu Chi tünellerine geldim. Vietnam-Amerika Savaşı'nda kullanılan savaş aletlerinin bir kısmı. Burada da Vietnamlı askerlerin ele geçirdiği Amerikan malı uçaklar, toplar, helikopterler, hücum botları, tanklar. Amerikalı askerler bir hafta sonra eve gideceğiz diyerek tatile çıkar gibi geliyorlar ama aylar süren savaş sonunda Amerikalı askerler savaşı kaybedip gidiyorlar. Savaşı Vietnamlılara kazandıran Vietnamlıların azmi ve ülkelerine olan bağlılıkları. Amerikalı askerlerin Vietnam Savaşı'nda Vietnam'a attığı bombalardan bir kısmı. Cu Chi tünellerinin girişinde sergileniyor. Yine karşıda aletler var. Karşıda top atarlar var ve tüfekler var. Bize bir refakatçi eşlik edecek ve bölgeyi anlatacak. Şöyle orman içine giriş yaptık. Bazı yerlerde böyle çıkıntılar var. Normalde bunlar karınca yuvalarıdır, termit yuvalarıdır. Tünellerin olduğu yerde karınca yuvalarına benzer havalandırma delikleri olan tünel havalandırma boruları yapmışlar. Mesela burası öyle. Burası yine karınca yuvasına benzer, termit yuvasına benzer ama aslında tünellerin havalandırma yerleri. Tünellerin olduğu bölge bu şekilde çok huzur veren güzel bir ormandan oluşuyor. Karşıda küçük bir briefing alanı, sinevizyon alanı. Projeksiyonda savaş görüntüleri var.
Everywhere there were bamboo traps or hiding places. The first time he fought the enemy, he could find out the exact way the enemy would go. He could foretell and plan where to put grenades exactly to kill traps. Each trap is a trap for fighting. Every person is a soldier, a hero. That is the powerful force of Cu Chi guerrillas.
Although they had to live in poverty, the Cu Chi inhabitants would not retreat and give way to one inch of their land. They were determined to stay and work, learning their father's saying, a rifle in one hand and a plow in the other. Fertile land on the left hand of Saigon River, immense with its gentle waters, fondling the waves night and day.
Biggest base from here, they were built in 1966. It's named Dong Du Base, under control of the 25th Infantry Division. Right here. Night and day, they take Cu Chi area because they wanted to defend Saigon capital. Please follow me, we go. We go, follow me, please.
Orman içinde tünellere doğru gidiyoruz.
You from here? You from Delhi? You from Delhi? You have a friend?
Birçok yerde birçok tünel var. Mesela sağ taraftan farklı bir tünele gidiyor. Sol taraftan farklı bir tünele gidiyor.
Where we get the water for drinking and cooking. Enter from here, you look for the left hand side, you will see the well. And then 10 meter long, coming out over there. You got the high blood pressure, heart attack, asthma, or lots of phobia, you cannot do it. You should stay around.
Buradan girip karşıdan çıkacağız.
Đây là cái đoạn ngắn thôi, chút nữa mình sẽ có những cái đoạn khác dài. Chị muốn qua tham quan cái đoạn khác thôi bây giờ.
Tüneller çok dar ve karanlık olduğu için çoğu yerde çekim yapamıyorum. Kollara ayrılıyor. Burada başka. Burada başka.
Hello, over here, please. Ladies and gentlemen, you can take now listening to me. The first, you take a seat, you see the whole from here. You can sit on tree. We under the ground, we look very far from here.
Tünellere girdiklerinde alttan ateş ettikleri ateş etme delikleri.
We fighting when American soldier came. <clears throat> At that time, everything was burned down by the bomb.
Tünel girişi de burada.
So we from here, we look very far.
Tünellerin hepsi birbirine bağlanıyor bu arada.
We fighting when American soldier came. Now, I show you the real entrance. Please, don't. In the wartime, we cover on the ground very well. Yes, nobody know. So around here, we set up a lot of landmine and a trap to stop American army came. Enter from here. You see, look at me. Enter from here, you can run right. Turn left to see the fighting bunker. And then come up over there. You see the hole over there? Now, who volunteer? Come over here.
I not even fit inside.
Bak buradan şuraya işte
Diğer taraftan girip buradan çıkıyor veya buradan girip diğer taraftan çıkıyorlar. Arada mesela burada veya sol tarafta ateş etme delikleri var altta.
No, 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 no. Put it down here.
Yes.
Öyle öyle gireceksin.
Tamam, böyle gireceğim zaten. Mesela oradan giriyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan girip diğer taraftan karşıdan çıkıyorsunuz. Tabii o dönem böyle çatıları yok. Duvarları hiçbir şey yok. Sadece küçük bir delik var. Giriş çıkış yerlerini kendi aralarında şifrelemişler. Mutfak tünelleri var. Ufak ufak mağaralar. Alttan ateş yakıyorlar. Yaktıkları ateş burada. Şu anda bunun altında. Fakat ateşin dumanı şuradan çıkıyor. Yaktıkları ateş. Burası. Buradan duman tütünce buradaki küçük deliğe gelen Amerikan askerlerini uzaktan karşıdan ateş ederek vuruyorlar. Yani ateş başka yerde, duman başka yerde. Duman hedef şaşırtmak için ve düşmanı çekmek için.
James Yosu.
Yaralı askerlerini Vietnamların taşıdıkları ve getirdikleri revir.
James Chen, but because Yosu from Adidas, also from Nike.
Aşağısı aslında üstü yokmuş. Aşağısı bir oda ve revir şeklinde.
18,000 guerrilla were fighting here. 30%.
Yaralı askerlerini getirdikleri revirler. Aslında burası revir değil. Asıl revir bunun içinde tünellerden devam ediyor. Buradan giriyorsunuz. Karşıdan çıkıyorsunuz. Bu arası revir. Vietcong askerlerinin o dönemdeki kıyafetleri. Tabii o dönemdeki kıyafetlerini bu kadar yeni olarak düşünmeyin. Savaşta Vietnamlıların ele geçirdiği Amerikan askerlerinin lastiklerinden bu şekilde kendilerine ayakkabılar yapmışlar. Lastik ayakkabı olduğu için çok dayanıklı ve o dönem gerilla bunları giymiş. Yol boyu az ileride giriş tünelleri vardı. Burada bu bir tuzağı var. İki tarafa dönen kapak ve altta kazıklar. Kazıkların uçlarına zehirler sürüyorlar. Böylece yaralar iltihap alsın, askerler daha da eziyet çeksin, iyileşmesin diye. O dönem kullanılan aslında tüneller, girişleri falan bu şekilde. Çok ufak, sadece sürünerek girilebilen tüneller.
Yine burada tüneller var. Karşı tarafta tüneller var. Alanda her yerde gireceğiniz, başka yerden çıkacağınız, saklanacağınız tuzaklar, bu tuzakları ve tüneller var. Yani böyle değil, böyle yapılı değil. Buralar komple orman. Bakın kocaman bambu ağaçları var. Burada yine koca koca bambu ağaçları var. O zaman derli toplu da değil. Şu anda kolay olanlarına girdik ama çok fazla tünel var. Toplam 200 kilometre uzunluğunda tünel var. 200 kilometre uzunluğunda. Vietnam Savaşı'nda Amerikalıların kaybetmesinin en büyük sebebi bu tuzakları. Burada kazıklı tuzaklar, yine çivili tuzaklar. Ayağınız battığında içine gireceği ve her yanından ayağınızın zarar göreceği yine benzeri şekilde burada tuzaklar var. Amerikalı askerlerin kazanamamasının sebebi bu bir tuzaklarının çok fazla olması, Amerikan askerlerinin kendine çok güveniyor olması ve Vietnamlıların azimlerinden dolayı Amerikalılar savaşı kaybetmişler.